İyi günler değerli arkadaşlarım. Bir hafta sonu daha sizlerle birlikteyiz. Bugün anlatacağımız para 1937'nin 10 kuruşu. 1937'nin 10 kuruşu 1934 yılı gümüşünden sonra üretilmiş olan bir paralardan bir tanesidir. Böyle paramızı incelemeye başladığımız zaman burada paramızı detaylara kadar incelediğimizde 10 kuruş ve 1937 yazmaktadır. Burada paramızın iki yanında çiçek ve yıldız işaretini görmekteyiz. İşareti gördükten sonraki yanlarında paranın tırtıklarını görmekteyiz. Tırtığını görmekteyiz. Burada arkasına baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Ü kullanılmıştır. Ve de bu paramız 1937'nin 10 kuruş olarak geçmektedir. Ay yıldız işareti vardır. Yıldız büyüktür. Ay yıldız işareti vardır ve Türkiye Cumhuriyeti yazmaktadır. Bu paramızı incelediğimiz zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin 10 kuruş olarak ifade edilen gümüş olmayan bir parasından bir tanesidir. Bu paramız gümüş değildir. Gümüş olan paramız ise 1934'ün 100 kuruşudur arkadaşlar. 1934'ün 100 kuruşu harf inkılabı yapıldıktan sonra çıkan parası da harf inkılabından 3 yıl sonra çıkan paradan bir tanesi. İkisi arasındaki fark tek sıfırın atılmış olması, 10 olarak yazılması, birisinin 100 olarak yazılmasıdır. 10 olarak, birinin 100 olarak yazılmasıdır. Arasındaki farklar budur. Birisi metalden yapılmadır. Birisi 830 ayar gümüşten yapılmasıdır. İkisinin arasındaki fark bu 30, 35, 36, 36, 37, 35, 36, 37 yıllarında basılmış olandır. Bu da sadece 1934 yılına 3 kalıp olarak basılan paralarımızdan bir tanesi gümüştür. 830 ayardır. Büyük, orta ve küçük olarak basılmış paramızdır. Bu da gümüştür. Büyük yıldızlar 1000-1500 lira bandında gitmektedir. Küçük yıldızlar 450, 500, 700 arasında gitmektedir. Küçük yıldız ise 800, 750 bandında gitmektedir. Bu paramız, gümüşler şöyle saklanmalıdır arkadaşlar. Metaller birbiriyle değdikten sonra hiçbir şekilde kararma şey yapmaz. Bunu anlatabiliriz. Ama gümüşlerde şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar.
Gümüşler birbiriyle kararma yapar. Birbiriyle kararma yapan gümüşler kesinlikle ve kesinlikle kararma yapar. Kararma yapan gümüşler de orijinal gümüştür. Bu paramız ise nikelden yapılma, alüminyumdan yapılma paradır. Demirdir. Demirden yapılma paradır. Demirde yapılan paralar birbiriyle teması geçtiği zaman kararma yapmazlar. Ama gümüşler birbiriyle temasa geçtiği zaman kararma yapan paralardır. Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nde sık olarak görmekteyiz. Gümüşün ayırt edilmesi gereken bir diğer özelliği ise bir orijinal gümüşü ayırt etmenin tek bir yolu kağıda kurşun kalem gibi bir renk çıkartıyorsa bu para gümüştür, orijinal gümüştür. Orijinal gümüş de böyle ayırt edebilir. Eğer kağıda hiçbir kurşun kalem gibi renk çıkarmıyorsa bu sahtedir. Kesinlikle gümüş falan değildir. Bunu da böyle ayırt edebiliyoruz. Bugünkü anlattığımız para hem 1934'ün 100 kuruşunu anlattık hem de 1937'nin 10 kuruşunu anlattık. Koleksiyon paraları sizleri seviyor.